Ayşe konuşabilir miyiz?
İzin verir misin lütfen? Evime girmek istiyorum.
Özür dilerim Ayşe.
Ferit lütfen dokunma bana, bırak.
Ayşe, özür dilerim. Çok özür dilerim.
Niye özür diliyorsun ki sen benden?
Seni dinlemediğim için, sana inanmadığım için, Baha'yı dinlediğim için, Baha'nın söylediklerine inandığım için, o fotoğraflara inandığım için, her şey için çok özür dilerim senden. Lütfen izin ver, affettireyim kendimi. Lütfen. Çok pişmanım.
Ferit lütfen bırak beni. Ben seni gerçekten istemiyorum artık. Lütfen.
Ayşe, tamam lütfen dinle beni. Lütfen. Ayşe bak ben sana olan inancımı değil, kendime olan inancımı, kendime olan güvenimi kaybetmişim. Bambaşka biri olmuşum ben ya. Kendimi tanıyamıyorum. İzin ver telafi edeyim. Her şeyi telafi edeceğim. Söz veriyorum sana. Lütfen izin ver, olur mu? Ben sensiz yaşamak istemiyorum. Lütfen. Çok pişmanım ya.
Tamam. Tamam üzülme. Ben seninle bir yere gitmek istiyorum. Beni götürür müsün?
Ya sen iste, ben seni dünyanın öbür ucuna götürürüm ya. Yeter ki şu yüzün gülsün. Yeter ki tut elimi.
Ayten,
Buyurun Leman Hanım.
sana bir şey soracağım. Anlat bakalım. Annemle Vediye yenge arasında neler oluyor? Bir olaylar var sanki.
Lemancığım, fazla merak kediyi öldürür derler. Sen bu lafı hiç duymadın mı?
Ama yengecim, bak son dönemde gerçekten çok değiştin. İnsan ister istemez merak ediyor.
Sen o güzel kafanı bunlara yorma, olur mu? Fazlası seni aşar.
Ne o mıy mıy çiçek suluyor gibi yapıyorsun? Gören de iş yapıyor sanır. Bana bir süvari yap getir.
Tabii hanımım.
İhsan'ın çaldıklarına karşılık.
Hiç güleceğim yoktu Vedia. Bu ne böyle? Bu para kocanın çaldıklarını ödeyebilir mi sanıyorsun? Milyonlarca liradan bahsediyoruz.
Ödeyeceğim Azade. Sana borçlu kalırsam gözlerim açık gider.
Durduramadım Fatih Bey.
Sen de mi kovacaksın beni? Sen de mi çat kapı geldim diye başından savacaksın?
Ya normalde randevusuz görüşmüyorum biliyorsun.
Oo, her şey öyle planlı programlı olmuyor ki bu hayatta. Birileri gelip diyor ki, sen delisin Hande. Sen psikopatsın Hande. Sen alçaksın Hande. Sen kötüsün Hande.
Hande, istersen otur öyle konuşalım.
En çok neye yanıyorum biliyor musun? Herkes kendine iyi bir hayat kurdu. Evinde, işinde, gücünde, sevdiklerinde. Bir ben kendime bir yer bulamadım şu koca dünyada. Bir ben sığamıyorum buralara. Ama Ferit dedi. Bak Ferit dedi. Dibin dibi yok Hande. O soruya girermişim ben. O kadar aşağılıkmışım.
Ne zaman söyledi bunu?
Sana ne? Ne zaman söylediğinin ne önemi var? Ne zaman söylediyse söyledi, sana ne ya?
Benim çok canım yanıyor. Bir şey yap. Hastaneye mi yatırıyorsun? İlaç mı veriyorsun? Ne yapıyorsan yap, bir şey yap. Ben dayanamıyorum buna. Çok canım acıyor.
Hande. Şöyle. Otur şöyle.
Ben ölmek istiyorum ha. Yaşamak falan istemiyorum. Gerçekten. Ölmek istiyorum ben.
Hande lütfen otur. Bir su iç, sakin sakin konuşacağız.
Ya ben sana ölmek istiyorum diyorum. Sen bana su iç diyorsun. Otur diyorsun. Ölmek istiyorum ben. Yaşamak istemiyorum artık.
Tamam. Ölmek mi istiyorsun? Bak. Pencere orada. Aç, atla. Ölümden başka seçeneğin olmadığını düşünüyorsan Hande. Hadi durma. İstiyorsan ben de yardımcı olayım sana.
<laughs> Yalnız ben daha önce atladım oradan. Yüksek değil orası. Bir şey olmuyor. Bana daha yüksek bir yerler lazım.
Daha yüksek olsa da atlayamazsın Hande. Çünkü sen aslında ölmek istemiyorsun.
Kalp Yarası ATV'de.